İkinci hakikat, emniyeti ihlal vehmiyle bize ihanet etmek ve teveccüh-ü ammeyi kırmak kastıyla tahkirkârane aldanmış mahdut adamların bed muamelelerine mukabil, hadsiz ehli hakikatın ve nesli atinin takdirkârane alkışlamaları var diye ihtar edildi. Evet, komünist perdesi altında anarşistliğin emniyeti umumiyeyi bozmaya dehşetli çalışmasına karşı Risale-i Nur ve şakirtleri imanı tahkiki kuvvetiyle bu vatanın her tarafında o müthiş ifsadı durduruyor ve kırıyor. Emniyeti ve asayişi temine çalışıyor ki, pek çok bir kesrette ve memleketin her tarafında bulunan nur talebelerinden bu 20 senede alakadar 3-4 mahkeme ve 10 vilayetin zabıtaları emniyeti ihlale dair bir vukuatlarını bulmamış ve kaydetmemiş ve 3 vilayetin insaflı bir kısım zabıtaları demişler: Nur talebeleri manevi bir zabıtadır. Asayişi muhafazada bize yardım ediyorlar. İmanı tahkiki ile. Nuru okuyan her adamın kafasında bir yasakçıyı bırakıyorlar. Emniyeti temine çalışıyorlar. Bunun bir numunesi Denizli hapishanesidir.